Merhaba arkadaşlar bugün <laughs> güzel arkadaşlar uçma şeyi <Biz> yaptık haydi başlayalım çok güzelce bir uçma şimdi arkadaşlar <laughs> şöyle yapıyoruz ben yaptım bunu takıyoruz bunu tak tabii takmanıza da gerekiyor şimdi uçuyorsunuz arkadaşlar arkadaşlar bayağı bir video gelmiyor bildiğiniz üzere çünkü neden arkadaşlar hava sıcaklığı yüzünden biz de video çekemiyoruz o yüzden alamayız Bu challenge öyle Hayır Dur lan. Olmadı. oyun bir Ha oyun bir hata vermişti de arkadaşlar. O yüzden <laughs> <laughs> You know about rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She said that I'm cool. I'm like, yeah, that's G O D, don't believe in T H O T. She keeps playing me dumb. I'ma a Y'all don't really know my mental Let me give you the picture like stencil Falling out in a drought No flow rain was I'm pouring down See that pain was all around See my mode was kinda lounge. Didn't know which, which way to turn Flow was cool but I still felt burned Energy up, you can feel my surge I'ma kill everything like this purge hey, Let's just get this straight for a second I'ma work even if I don't get paid for progression I'ma get it, everything that I do

Ne güzel değil mi? Çok güzel arkadaşlar. Hmm, bunu, bunu. Şimdi inme zamanı. Bunu. Hoppala. İndik şöyle gidelim bakalım oraya tekrar. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi var, yani, sıcaklardan dolayı video gelmiyor. Şu orman yangınları da artık hava sıcaklığı ne diyor? O orman yangınları ya Allah kıyas versin. Yani. bütün Türkiye bunu konuşuyor lan